Evet değerli seyirciler, Kayaköy Mahallesi ve Nif Mahallesi arasında oynanan D grubu üçüncü hafta mücadelesi iki iki beraberlikle sonuçlandı. İkili averaj için penaltı atışlarındayız. Bayram topun başında, kaleci kalesinde dikkatli. Bayram vurdu ve gol. İsmail Bayram göster. İlk penaltıyı gole çeviriyor. bir sıfır yaptığı penaltılarda skoru. Şimdi doksan iki numara Muhammed topun başında. Alper dikkatli. Muhammed. Muhammed geldi ve gol. Muhammed de penaltıyı gole çeviriyor. bir bir eşitlik var. İkinci penaltı için yedi numara İsa Bağlıca topun başına geliyor Nif Mahallesi'nde. Emre kalesinde dikkatli. İsa işaret geldi. İsa da geldi. İsa, kaleci Emre. İsa vurdu köşeye. Emre doğru tahmin ediyor kaleyi ve öne geçme şansı vermedi Nif Mahallesi'ne. Avantaj Kayaköy'de şu anda Özkan topun başına gelen isim yirmi üç numaralı formasıyla.
Hadi Özkan abi. Hadi Özkan haydi.
Alper hazır. Özkan geldi. Direkten döndü. Özkan üst direğe vurdu topu. Öne geçme şansını değerlendiremiyor Özkan. Maçta çok güzel bir gole imza atmıştı uzaktan. Ama penaltıyı kaçırıyor. Şimdi İsa Keskin. altı numaralı formasıyla topun başına gelen isim. Emre hazır. Hakem işareti verdi İsa. İsa vurdu ve gol. İsa vurdu. İlk önce direkten dönen top arkasından Emre'ye çarptı ve içeriye girdi. Döne döne de dışarıya çıktı. Şanssız bir an Emre için. iki bir öne geçiyor Nif Mahallesi. Mehmet Ali on numaralı formasıyla topun başına gelen isim Kayaköy'de.
Mehmet Ali. Mehmet Ali vurdu ve gol. Mehmet Ali de attı. iki iki oldu. Şimdi seri penaltılara geçiyoruz.
Atmayan gelsin, atmayanlar.
<laughs>
Atmayan gelsin.
Fileler yırtıldığı için bazen biz de tereddüte düşebiliyoruz. Musa topun başına gelen isim. Emre dikkatli, Musa geliyor. Musa. Musa vurdu, kaleci Emre. Musa vurdu, kaleci Emre kalesinde devleşiyor. Dördü, dört penaltıda ikisini kurtardı. Biri de şanssız bir andı. Erdi sekerek penaltı için topun başına geliyor. Erdi biraz stresli geldi. Alper hazır. Erdi vurdu ve gol. Erdi attı ve Kayaköy penaltılarda üç iki galip ayrılıyor sahadan. Maçın sonucu normal sürede Nif Mahallesi iki, Kayaköy Mahallesi iki. Penaltıların sonucu Kayaköy üç, Nif Mahallesi iki ve iki takım da birer puanın sahibi olurken olası bir eşitlik durumunda ikili averajda üstünlüğü Kayaköy Mahallesi eline alıyor Nif Mahallesi'ne karşı. Yayınımız burada sona eriyor. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanallarımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.